Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizler için en sevdiğim turşuyu hazırladım. Videomu sonuna kadar izleyip bütün püf noktalarını kaçırmayın. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hemen tarifime geçiyorum. İlk olarak biberleri yıkadım, temizledim. Doğrama işlemine başladım. Bu şekilde ne ince ne kalın orta ayarlarda doğrayalım. Ben bütün hepsini doğradım. Artık kavanozlama işlemine geçiyorum. Sırayla bütün malzemeyi eklemeye başladım. Orta boy kavanoz kullanıyorum. Büyük boya beş diş sarımsak, bir küçüğüne dört diş sarımsak, bir küçüğüne üç diş sarımsak yeterli oluyor. Tabii ki isteğe bağlıdır. Sarımsak severseniz bir iki tane ekleyebilirsiniz. Elimle baskı uygulayarak kavanozları dolduruyorum.
Her birine bir yemek kaşığı zeytinyağı ilave ettim. Zeytinyağı hem lezzet hem de parlak görünmesini sağlar ve kıtır kıtır oluyor. Her bir kavanoza bir yemek kaşığı limon suyu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı limon tozu da olabilir. Her bir kavanoza bir yemek kaşığı kaya tuzu ilave ettim. Bir çay kaşığı şeker ilave ettim. Ben üzüm sirkesi kullandım. Her bir kavanoza yarım su bardağı üzüm sirkesi ilave ediyorum. Severseniz üzüm sirkesi az bir miktarda fazlalaştırabilirsiniz. Bütün ölçüyü açıklama kısmında yazıyor olacağım. Oradan da yararlanabilirsiniz. Muhteşem bir tarif. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Benim en sevdiğim turşulardan bir tanesidir. Tarifime çok güveniyorum. Güvenle deneyebilirsiniz. Artık sularını da ilave etmeye başladım. Hazır içme suyu kullandım. Kavanozları bir parmak eksik kalacak bir şekilde dolduralım. Ve bu arada elimizle baskı uygulayalım.
Bu kısımlara çok dikkat edelim. Kavanozu sıkı bir şekilde kapatırsak kesinlikle hiçbir şey olmaz. Ben hepsini hazırladım. Çok güzel oldum. En lezzetli tariflerimden bir tanesidir. Yıllardır bu teknikle hazırlarım. Çok memnunuz. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Yepyeni videolarımda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.